Merhabalar, Atiye ben. Bugün sizlerle Meditasyon Okulu serimizin 7. dersinde birlikteyiz. Mutluluk. Türk Dil Kurumu Sözlüğü'nde bütün özlemlere eksiksiz ve sürekli olarak ulaşılmaktan duyulan kıvanç durumu, olgunluk, kut, saadet, bahtiyarlık olarak tanımlanmakta. Kısaca neşe, memnuniyet ve tatminlik duygularıyla karakterize edilen duygusal bir durum aslında mutluluk. Peki kendi hayatlarımıza baktığımızda en çok ne olduğunda mutlu olduk? O çok istediğimiz okulu kazandığımızda mı? Çok istediğimiz mesleğimize sahip olduğumuzda mı? Görmeyi istediğimiz ülkeye gittiğimizde mi? Çocuklarımız dilediğimiz gibi davrandığında mı? Bir sokak dolusu köpeği doyurduğumuzda mı? Ya da yardıma ihtiyacı olan insanlara yardım edebildiğimizde mi mutlu olduk? En çok. Bakın ve fark edelim. Aslında bizim mutluluk diye adlandırdığımız her şey dışsal koşullara bağlı. Bir şeyin varlığına, birinin varlığına ya da yokluğuna. Oysa mutluluk sadece özden kaynaklı, tamlık, bütünlük, teklik haliyle mümkün olabilen bir şey. Yani kendi halimizle, kendi kendimizle baş başayken de mutlu ya da mutsuz olabiliriz. Mutluluk frekansı çok yüksek bir duygu olduğu için yaratım gücümüzü de aktive edebildiğimiz, düşüncelerimizi hayata geçirebildiğimiz yüksek frekans barındıran bir duygu aynı zamanda. Bu yüzden mutluluk haline geçebilmek için birlikte bir meditasyon yapacağız. Bu meditasyonu yapman gereken özel bir iş olmadan ne zaman vaktin olursa yapabilirsin. Metroda, evde, öğle tatilinde, parkta oynayan çocukları izlerken, kısacası ne zaman boş olsan yapabilirsin. Başlangıçta öğrenirken gözlerini kapatmak iyidir. Sonrasında gözlerin açıkken de kolayca yapabilirsin. Orada otururken meditasyon tekniği uyguladığını çevrendekiler fark etmeyecektir bile.
Sadece otur, omurganı dik tut ve bütün bedenini bir rahatlat. Gevşet. Ayak parmaklarından başlayarak ayaklarını, bacaklarını, kalçanı, üst bedenini, omuzlarını, kollarını, boynunu, çeneni, yüz hatlarını gevşet. Ağzın aralık olsun. Ağzından soluk almaya başla ama derin değil. Bedenin nefes alsın. Yani nefesin giderek daha sığ olsun. Nefesin çok sığlaştığı zaman ağzın açık ve çenen rahat. Tüm bedenin kendini çok rahatlamış hissedecektir. Şimdi gülümsediğini hisset. Sadece yüzünle değil, tüm bedeninde. Bu dudaklara gelen bir gülümseme değil, İçeride yayılan varoluşsal bir gülümseme. Hisset. Çünkü bunu ancak denersen göreceksin. Açıklanamaz. Dudaklarınla gülümsemene gerek yok. Sanki karnından gülümse. Karnın gülümsesin. Ve bu bir gülümsemedir. Gülme değil. Çok yumuşak, narin ve kırılgan. Küçük bir gül goncasının karnında açması ve kokusunun tüm bedenine yayılması gibi. Ve bu halde, bu mutluluk halinde bir süre kalmaya çalış. Baş başa kal bu halinde. Bir kez bu gülümsemenin ne olduğunu bildikten sonra 24 saat mutlu kalabilirsin. Bu mutluluğu ne zaman kaçırdığını hissetsen gözlerini biraz kapat ve o gülüşü yeniden yakala. Orada olacaktır. İstediğin kadar yapabilirsin ve onu orada tutabilirsin. Her zaman oradadır. Bir sonraki seansta görüşmek dileğiyle. Hoşça kal.